Ali Yazıcı, yüreği, bileği güçlü, mert mi mert. Gözünü budaktan sakınmayan, düşmana korku salan bir yiğit. Osmanlı döneminde Selanik Drama bölgesinde yaşıyor. Tüm özelliklerinin yanında Ali Yazıcı çok yakışıklı. Öyle ki annesi ona kızların güzeli diyor. O mert, o yakışıklı ve bir o kadar iyi yürekli olan Ali Yazıcı nişanlanır. Ama düşman rahat bırakmaz ve bir gece Ali Yazıcı'yı kahpece kurulan bir tuzakta vururlar. Ali Yazıcı kanlar içinde yere düşer ve yaşamını yitirir. Oğlunun öldüğünü duyan annesi şu mısraları mırıldanır. Evlerinin önünde dostlar bir yıkık meyhane. Ali Yazıcı'nın nişanlısı kaldı ya divane. Ah anasının Ali Yazıcısı, kızların güzeli. Evlerinin önünde dostlar bir top ısırgan. Ali Yazıcı'yı vuranlar değildir ya Müslüman. Ah anasının Ali Yazıcısı, kızların güzeli. İşte bu güzel ağıtı değerli hocamız Beyazıt Sansı'dan dinliyoruz.
Evlerinin önünde dostlar bir yıkık meyhane. Ali Yazıcı'nın nişanlısı kaldı ya divane.
Ali Yazıcı'nın nişanlısı kaldı ya divane. Ah anasının Ali Yazıcısı, kızların güzeli. Ah anasının Ali Yazıcısı, kızların güzeli. Evlerinin önünde dostlar bir topu sırgan. Ali Yazıcı'yı vuranlar dildir ya Müslüman. Ali Yazıcı'yı vuranlar dildir ya Müslüman. Ah anasının Ali Yazıcısı, kızların güzeli. Anasının Ali Yazıcısı, Kızların güzeli.
Güzel. Bravo hocam.